Puh.
Yine mi geldin sikik dese çok komik olur ya.
Abi bu çok iyi video.
Abi bize de bir
<laughs>
Kanka yazık adama.
Kanka bu benim şakam işte.
Üstünde Arapça yazılar olduğu için adam başının üstüne tutuyor Kur'an sanıp yaptıklarına.
Ya gar salak salak espri yapma ya. Uf. Kanka bu benim tam sana yapacağım şaka kanka.
Müslüman kardeşimize yapılan ayıp değil midir?
Çok iyi espri. Çok iyi espri. Like'ladım.
Uf. <laughs> Puh efekti çok iyi. Puh. Puh. Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor? Aha. Ne diyorsun ya? Şakaya bak kanka.
Osuruk şakasına güldüm.
Kanka. İnanılmaz bir şaka amına koyayım.
Bana ondan lazım bu arada ya. Muti.
Ne?
O kolondan lazım bana bir tane.
Ya kolon bu. <laughs> Kanka parayı vurursam ben benim soundbar'ı beğenmiyorum. Direkt sana aslarım. Ne diyorsun?
Soundbar ne oğlum?
Var ya böyle televizyona takıyorsun yanında bas.
Televizyon ya araba için lazım.
He onu ben anlamam.
Çıktı çıktı.
Onda yok benden.
Bravo başkanım. Oha lan kaymakam oldum oğlum.
<laughs> Bunu biliyor.
Gülme.
<laughs> Ben götten almak istiyorum. En son... Ya, o üstümde de bu var kanka. Ananı sikeyim.
Bir daha da bakayım o zaman anılarımız şey olsun.
Yok kanka teşekkürler daha demem.
Fakirlik.
Yok lan ben seviyorum bunu. Bayağıdır da giymiyordum. Giydim.
Lan oğlum fakirim yap işte daha.
Fakir X arkadaşlar abone olabilirsiniz. Harbi borcum var. Buna getiriyorum. Ben götten almak istiyorum. Şamarlayacak mı acaba?
Erhan abi.
Yaprak der misin P olmadan diyelim. Ya.
Bırak.
What?
Büyük, büyük şaka kanka.
<laughs> Ben amına koyayım. Aynen böyle geleyim mi kanka, kırmızı benim Adidas var ya. <laughs> Aynı gelirim böyle.
Şakaya bakalım. <laughs> Şakaya bak.
Ha, al bir daha abininkine koy sen de.
Aa, al şimdi aynen öyle al.
Ha? Aynen abi aynen.
Hadi lan mikro penis uza. Dinki bana amına koyayım.
Kanka ayıp oluyor ya. Yapma.
Tamam da kanka ona mikro meme şakası yapıyorsa o da ona mikro penis şakası yapması bence okey. Reverse no card aynen öyle.
Ha, bok şakası geliyor.
Bok şakası aynen, Nutellalı bok şakası.
Güzel söylüyor. Aa, mutfakta yıkıyor.
Tuvalet dolu oğlum, nerede yıkayacak adam, sıçıyor amına koyayım.
Kanka çikolata falan olduğunu anladı o yüzden.
Evet. <laughs> Bu çok iyi kanka.
<laughs> Evet. <laughs> Reflekse bak.
<laughs> Direkt kapışmaya gitmesi çok iyi amına koyayım.
Bir yarı takıyor ya.
Kardeşim bizim Türk paramız dururken euroya ne gerek var ya? Onlar düşünsünler, bizi niye düşündürüyorlar bunlar ya? Bu niye yükseliyorlar böyle?
Seni görünce gözlerim dolar, kulaklarım euro.
Eurosunun anasını.
<laughs> Kanka bak ne güzel gülüyorduk amına koyayım.